Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da bir istek geldi. Onunla VS'yi atacağım. Evet, gördüğünüz üzere VS takımını açtım. Hadi bakalım. Ya beyaz olalım. Bot mod yazmış. Bakalım kim bot? Bu videoda göreceğiz. İnşallah kaybetmem. Büyük konuşmayayım. Hemen başlıyoruz. Ben bu kardeşimi alayım diye düşünüyorum. İnşallah da alabilirim. Hesabı güzel. Ama hesap güzel olması önemli değil. Önemli olan iyi oynaması. Bakalım kim kimi parçalıyor. Göreceğiz. M24 vs atacağız bildiğimize. Hadi bakalım atalım. Böyle isteyen kardeşlerim varsa onlarla da böyle vs atabilirim arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Açılırsa evet açılıyor.
Sesim açıkmış, hemen kapatayım. Beni duyar falan. Hiç uğraşamam. Daha 7 dakika var. Ama ilk iki de alabilirsin. İlk ikiye izin verdim kardeşim ama belki kendim izin vermedim, bilmiyorum. Oo, nereden sıktı? Yandan. Helal olsun, ne diyeyim yani. Hemen şuraya ben gidip şunu da bir kez vurabilirsem çok sevineceğim. Sıfır hiç olmak istemiyorum. Adam ölmez. Böyle bir adam ben hayatımda tanımadım. Bak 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 bak. Arkadan vuruyor. Adam sen önden gel. Neyse öyle demeyeyim. Üzülür kardeşimiz. Bak bak bak. Arkadan. Arkadan mı? Önden mi arkadan mı? Neredesin? Oo, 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 oo. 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 Alamıyorum <laughs> arkadaşlar. Bu çok iyi oynuyor. 5 dakika kaldı. Artık onu alacağım maalesef. Özür dilerim. Oo, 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 oo. Bunda M24 değil de başka bir silah mı var abim ya? Öl oğlum, öl öl. Nesin sen? Kuyu iftira değil, bu adam abi iyi oynuyor. Onu yenilsem de paylaştım. İyi vurdum.
Oo. Adamın canı mı doluyor? Ne oluyor? Oo, oy. Benim ekran gidip geliyor. Şaka yapmıyorum. Adamı vurabilirsem çok sevineceğim. Adam... Kardeşim bir vurulur musun artık? Bir YouTube videomda, kendi videomda da bu kadar ezilmem be. Adam eğiliyor meyiliyor, bir şeyler yapıyor. Tom Cemal. 3 tamam. Artık adamı alacağız. Hile. Ama ne yapalım? Kardeşim anlaşmayı bozuyorum. Ben pompalıyı alıyorum. Ya da Sky alacağım. Tam cephaneliği. Okey. Gel. Gel, anlaşmayı bozuyorum, gel. Böyle troller yapıyorum arada bir <laughs> ufak kardeşlerimize. Büyük de olsa yapıyorum. Yani artık troll olacak da. Kaçma. Kaçma. Bak bak bak. Kendi de. Başladık. Şuradan hemen. Gel gel. Gel. Neredesin? 13'e 0 yenilmeyelim be. Adam fena. Yumruk. Oh be, hele şükür. Şöyle adamın mermilerini M416'sını şu. Adamın bütün M416'sını aldık. Bu silah bende de. <laughs> Herkesi parçalaya parçalaya geçiyor. Artık acımıyorum. Parçala abicim. Gel gel. <laughs> Gel. 2 dakikada ne yapabilirsem. Kaydır. Yoksa nereye gittin? Neredesin? Pala bana yemez. Pala bu Kuzey abine yemez. Pala bu Kuzey abine yemez.
Pala. Pala deneme be işte be. Ölüyorum be. Ben seni direktman doğa doğmaz öldüreceğim aslında. Aha adam silah makineliğe geçti. Silah gitti. Allah iyiliğimi versin. Silah gitti. Ne yapacağız? Mecburen Scar'la oynayacağız. Hile yapıyorsam özür dilerim. Troll bu. Sırf troll. Ben trollcüyüm arkadaşlar. Çıkartsa bir yerden bir kafayı. Sanki şurada bir şey gördüm. Yokmuş. Çok yakında. Zıplama zıplama, boş ver. Hiç zıplama hiç fayda etmez. Daha da sinirleniyorum o zaman. Kafadan headshot. Uy. 7'ye 14. Alır mıyım? Bir tane daha alayım. Neredesin? Adama demin mermi işlemedi sanki. Ben deneme. Defekt. Şu an videodasın. Haberin olsun. Şu an videodasın.